Arkadaşlar, bugün sizlerle Special Forces Group 2'nin normal birinci bölümüne tekrardan başlıyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi adım Terör Sevmez. Roman havası. Roman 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 Roman. Abi desetme desetme. Elbette ki asker alacağım. Roman havası. Aldı silahı. Ne oluyor? Ama error verdi ya. Ama oynamadan error verir mi ya? Neyse, devam edelim. Aslında Türklerle oynamayacağım bu sefer. Final. Oh, ay, ev neyse. Devam. Hayır, kısıldık. Devam edelim. Bam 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 bam. Şimdi beklemeyeceğim ben.
Aa! Vurdum ona, vurdum onu, vurdum onu. Bak silahımı da almış. Görüyor musun, silahımı almış. Ver lan silahımı. Fucker. Abi Japonlar falan var ama. Bak bu biz. Bak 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 bak, bizim silahımı en yol işim bitti. Neyse. Ne alalım, ne alalım? 1 lira 700. 1 milyar 700. Sonra abi tam para yeter mi? Ciddi ciddi tam para yeter mi? Bir, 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 bir. Seveceğim onu. O beni sevdi. Abi bak, bu botların elinde çok güzel silah var bak. Benim elimdeki silah süslü. Ahmet Paşa geçti. Ahmet Paşa. Aldım. Aa, yine vuruyorlar, yine vuruyorlar. Korkuyorum. Saklanalım. Şaka yaptım. Biz askeriz. Aa, yine vurdular. Neden vuruyorlar beni? Benim de canım var. Abi benim de canım var. Neden ama neden neden? Benim de canım var. Benim de canım. Aa, yine vurdular. Abi adamlar beni vurmadan çekinmiyor. Kaçıncıyız? Aa, altıncı sıradayız. Botlar bile beni geçmiş. <laughs> Bu oyunu ısınmadan ben yapamam ki. Bir 50 tane adam öldürüp falan ısınıyorum. Bak bak bak. Ben bombası vardı orada. Bu ne alaka yani? Şu an parmağımı görmenizi isterdim. Ne diyor lan? Bak, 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 benim silahımı almış, görüyor musun? Şarkıcım hadi. Ateş et, ateş et. Şark. Neden vuruyorlar şarkı? Şarkı kayık. Dürbünü alacağım artık. Dürbünlü lan. Dürbünlü dürbünlü. <laughs> 5 kere öldürmüş. 5 kere ölmüşüm. Bir kere öldürmüşüm. <laughs> Şu an oyunda teröristim. Ben askerleri korurum, öldürmem. Para lazım, para para. Para lazım, para. Çık, çık, gir, çık, gir, çık, gir. Yetmez bu mal, yetmez. Yetmez. Aa, ya. İndik bir alamette, gidiyor kıyamette. Hı. Hı. Abi yeter. Ciddiyim, yeter artık. Ölmek istemiyorum.
Ama dürbünü alacağız. Çoğa.
Biz artık adam öldüreceğiz lazım. Arkadaşlar birbirine beni vurdular. Bu vurdu. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. İyi günler. Şaka yaptım. Biraz geri geçiyorum. Bakın intihar ettim. Evet, devam ediyoruz. O yeri kapatmak zorunda kaldım. Çünkü beni direkt oyundan attı. Şaka yapmıyorum. Mal, ciddiyim mal. O silahı tatlarla karşılık veriyorum kaçsana. Arkadan saldırıyorum. Alvin ve sincaplar. Wolf değil. Bu da Wolf. Neden değişmiyor? Arkadaşlar neden değişmiyor? Tek Wolf'um kalmış hayatta. Kuyumduk var. Neden zor değişiyor bu?
Başlamış.
Anca çıktı. Ama harcamayacağız. Kimsenin bulamayacağı bir yere pusu kuracağız. Ben burada ev çok güzelim.
Vurdum. Verdim onu. Versene oğlum tahtana. Verse vermiyor lan. Küstüm ben, çıkacağım. Çıkacağım. Arkadaşlar, oyun sahibine küstüm. Tahta vermedi bana. Çok üzüldüm. Arkadaşlar, yeni bir oyun buldum. Bunun adı, oynadığım kişinin adı Mustafa Mus. <laughs> Mustafa. Arkadaşlar, izlemekten sıkılmayın diye böyle yapıyorum. La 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 la. Santa. <laughs> Lan konuşsana. <laughs> Hunter. Shark come back. Shark diyor, gel diyor, geri. Shark geri gel diyor. Çok komik lan. Neyse. Uçtu uçtu mutlu oldu. <laughs> Şimdi okuyalım hello. Hadi biz de İngilizce konuşalım. Hi. Hi dedik, çok yakışıklı bir hi dedik. Biz çok iyi İngilizce bilirim ben arkadaşlar. Şaka şaka arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Ben de ateş edeceğim. Ben de ateş edeceğim. Kardeşim, vuruldun mu? Mustafa'yı da vurdular Mustafa. <laughs> Abi çok komik. Yazalım. Hello. Ahmet. Yok, speak.
Ah. Merhaba, Ahmet'le konuşuyorsunuz. Benimle konuşuyorsunuz. Çok komik lan. Joker. Joker tanıyorsunuz değil mi? Siz nereden bileceksiniz Joker'i? At gidiyor. Patladı. Bana diyorlar şunlar. Aranızda Türk var mı lan? Var mı lan? Kimsin oğlum sen? Senin kafanı parçalarım bana Hunter. Bana silah. Abi ucuz ucuz silahlar kullanıyorsun. Bana silah lazım. Bu ne lan? Abi keleşin rengi yeşil, ne alaka? Biri bana bu salaklığı açıklasın hemen. Ben de taş. Abi ben bunu İngiliz zannetmiştim Türkçe. Çok komik lan. Ciddi ciddi bu ne lan? Joker Mustafa'yı vurmuş. Joker, öptüm seni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hep vurmak, hep ölmek değil. Ara sıra da yaşamak lazımmış. Ama versene şuraya, gerizekalı. Abi yine error verdi ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada son verelim. Verelim mi? Vermeyelim diyorsanız vermeyelim. Şaka arkadaşlar, cidden vermek zorundayım. Burası da güzel vermiş lan. Neyse arkadaşlar, iyi günler.